Arkadaşlar, sezon finaline hoş geldiniz. Artık e, sezonu yani muhtemelen bir şey başaramayacağımızı düşündüğümden ötürü sezonu daha fazla uzatmanın bir anlamı olmadığına karar verdim. O yüzden bu bölümde sezonun geri kalan tüm maçlarını oynayıp bitirme kararı aldım. Oynadık. Bir daha. Umut sen de. Oğlum ne yapıyorsun lan sen geri zekalı. Oğlum. Aynısı bize olsa bizim kalecinin sırtından gir burada girmiyor. İlk yarı bildiğimiz gibi sıfır sıfır. Yani sıfır sıfır bitmeyen ilk yarı zaten ilk yarı değildi. Oğlum ne gerizekalı bir oyunsun sen ya. Aa! Hadi. Hadi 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 hadi. hadi. Cem Türkmen. Ya yemin ediyorum. Umut'la yürü artık. Pogba indirdi güzel. Ya of. Abi ne kadar yavaş hareket ediyorlar. Hayır. Hala atma. Hayır. Sonunda. Sonunda gol. İşte bu be. Çok güzel. Ya, aslında yavaş olmasa direkt sağa çekip vuracağım. Bunu bile atamayacak diye o kadar korktum ki yani. Bitti. Çok güzel. Galibiyetle başladık. Dominant oyunun meyvesini aldık. Yalnızca bir gol ama işte. Yani evet dostlar, alınması gereken bir intikam var. Yeterince inanılmaz. Melih. Melih koş Melih. Melih attın onu Melih.
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim.
Gol atamıyor.
Amınıza sokun. Alayınız ananın amınıza sokun. İstemiyorum lan amını siktimin çocukları.
Çıldırttı piç ne oldu ya. Benimle bir alakası yok mesela yani. Anladın mı? Dümdüz dışarı atıyor. Bak yukarı atmış olsa diyeceğim ki. İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Gerçekten kuduracağım ya. At artık. İşte bu. Sonunda.
Yusuf Erdoğan sonunda. Ikındın ya. Ya ben kafayı yiyeceğim ya. Alexis çok güzel aradan pas. Yani zaten bunları yapıyoruz. Ama şurada asla bir şey oluyor. Animasyon girmiyor. Mal gibi vuruyor. Ya geçen maç neydi ya öyle? Çok güzel. Siktik. Harikulade. Evet arkadaşlar. Konyaspor. Haydi haydi Konya haydi. Bastı Konya bastı Konya haydi. Çok güzel. I am a king, let me e, e, e. I am a, I am a, I am a king, king, king. İşte bu. Daniel Aleksic. kırk yedi gündür uğraşıyorum. İşte bu ya. İşte bu abi. Şu kadar ya. Yok, her pası geçecek her pası. Anladım anladım tamam. He, he tamam tamam her pasın geçecek okey. Sen de şıkkı bir tane gol at. Çok güzelsin. Gel. Kriz geçireceğim ha. Tutsana topu! Evet arkadaşlar. Galatasaray'a karşı rövanş maçımız. Berabere kalmıştık ligin ilk yarısında. Kendi sahamızda. Buradan sürpriz bir galibiyet çıkartırsak yani Hatayspor'a karşı kendimizi gösteremediğimizi düşünüyorum. Ama bu maç radikal değişiklikler yaptım. Yani takımın kendine gelmesi amaçlı. O yüzden bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Aa, geliyor. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı. Taklacı kuş. Güvercin. Süper kahramanım ya. Abi çok iyi. Götüyle kesti topu tekrardan. Görüyorsunuz işte bu. İşte bu. İşte bu.
İşte bu!
Arkadaşlar ilk yarıyı önde kapattık Galatasaray'a karşı. İnanılmaz. Hoş, belki o da indiremeyecekti ama yani en azından sen onu at. Golü yedik. Oyun saçmaladı çünkü. Evet dostlar. Kayseri maçıyla devam edeceğiz. Kendi sahamızda. Evet dostlar. Şimdi Beşiktaş deplasmanındayız. Hızlıca bu sezonu, yani size göre hızlıca bitirmek istiyorum. Ama işte oynayıp video çekecek fırsat bulamadığım için farklı farklı günlerde çekiyorum yani. O yüzden videoya like atarsanız sevinirim. Bir de yani... Aha, aha, geliyor geliyor. Erdoğan hayır hayır çıkar. Bozma. Vur artık. Orospu.
İlk maçı hatırlamıyorum yani nasıl bitmişti ama bu maç artık iki maçtır yani sıfır sıfır maçlar olduğu için artık biraz daha eğlenceli olması adına en azından gol falan olsa çok güzel olur yani. Yani biri gölgede diğeri güneşli olduğu zaman hiç belli olmuyor ya. İkisi de bembeyaz yüzü. Ananı s- Yok asla geçmeme izin vermiyor. Alexic vur. Yok abi ben sadece kaleci almalıydım. Yani ondan dua beklemeliyim. Yani ondan ümit beklemeliyim. Hamidou Keita. Yok yok. Attırmaz abi. Aha da Eyüpspor. İki kere domaldık onlara bu sezon. Üçüncüyü domalmak için muhtemelen sahaya çıkıyoruz bugün. Arkadaşlar çok sinirlendim. O yüzden Bodrum maçını simüle ettim de. Yani geri... Allah Allah. Umut Nayır. Vur abi. Tabii ki abi kimseye çarpma. Olmaz. Ya da deplasmandayız arkadaşlar. Yine sıfır sıfır bitecek bu maç muhtemelen. Aa! Rahmanirrahim. Dedik vurduk. Hiçbir tehdit yok. Bak o engelleyen pası yanlış atmasını sağlayacak hiçbir tehdit yok. Çok güzel. Spor. Artık son iki maçımız kaldı. Spor bize gelecek. Sonra da Adana Demirspor'la oynayacağız. Alexic! Gol! Kaptan bizi bu cendereden çıkartıyor. Mu acaba? Erkenden sevinmeyelim. Ama golü de bir izleyelim yani. Bayağıdır da gol yok piyasada. Dokunuşum işe yaramış gibi duruyor. Şu harbi gol olursa çıldıracağım. O! Bokunu çıkardı oyun ya harbi. Umut Nayır! İşte bu be. Budur ya. Ve artık sezonun son maçı. Adana Demirspor. üç gol atmıştık onlara ilk maçta. Bizim için bir ilkti. Bu kadar gol attığımız başka bir maç yok zaten sezon boyunca. Şöyle bırakalım Alexic. Faul. Vermedi lan faulü.
Evet arkadaşlar, ligin sonunda puan durumu bu şekilde. Gördüğünüz gibi dokuz puanla Fenerbahçe şampiyon. Ligin en çok gol atan takımı. Ama en az gol yiyen takımı değil. O benim. Yani zaten maçların hepsi sıfır sıfır falan bitiyordu. Normal yani. Aynı zamanda en az gol atan takımım. Sıfır averajlı da tek takımım herhalde. Aynen. Budur yani ligin sıralaması bu şekilde. İlk üç zaten üç büyükler. Sonra Bodrum, Gaziantep, Kasımpaşa, Trabzon. En sonunda biz elli üç puan. İyi bitirdi. Ya beraberlik sayısına bak. Kafam ya atıyor ya. Tövbe estağfurullah. Bahoken. on dokuz golle gol kralı Bahoken. Immobile on sekiz. Edin Dzeko on altı. Görkem Sağlam. Harbi bizim maçta da iyiydi. Sürekli top kesiyordu gerçi yani. Asist kralı olmuş. Tebrik ediyoruz. Ziraat'te Fenerbahçe aldı muhtemelen. Aynen. Ziraat'te Fenerbahçe almış. Finalde Rize. Biz zaten ilk turdan elenmiştik. Çekilmiştik, gitmiştik. Peki bizim takımda en çok gol atan, en çok asist yapan, gol asist toplama en yüksek olan futbolcular kimler? Hemen bakalım. En çok gol atan bariz bir şekilde Aleksic yedi golle. En çok asist o da Aleksic herhalde. üç asistten fazla asist yapan yok. Aynen. üç asist yapanlar Melih İbrahimoğlu üç tane asist yapmış. Bu o ayağıyla o kazma nasıl o kadar asist yaptı onu bilmiyorum. Ali Akman üç asist yapmış. Ve Aleksic asist yapmış. üç asist yapan futbolcularımız bunlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kadromuzun da son durumu. Yani önümüzdeki sezonda bu şekilde bu dizilişle oynamayı planlıyorum. O yüzden buna göre transferler yapacağım. O yüzden transfer önerilerinizi bekliyorum. Kanatlardan çıkacağım. Forvetlerimi de Umut Nayır'ı da satmayı düşünüyorum. Her ne kadar son golümüzü o atmış da olsa onu da satmayı düşünüyorum. Şu an satmayı düşündüğüm futbolcuları tek tek göstereyim. Futbolcular bir Melih İbrahimoğlu. Yani vasatın altında kötü pasları, yani çok kötü pasları var. Buraya bir orta saha almayı düşünüyorum. Aynı şekilde buraya da bir defans orta saha, orijinli bir defans orta saha, sağlam top kesici defans orta saha arıyorum. Yani defansa bir e, takviye yapmayı pek düşünmüyorum. Bir tane net bir kaleci almak istiyorum. Net bir tane kaleci alacağım arkadaşlar. Forvetimiz Ali Akman olacak önümüzdeki sezonda. Beğenmezsem forvet de alabilirim. Satacağım oyuncularda şöyle başlarsak Kramer satmayı düşünüyorum. Hamidou Keita seviyorum Hamidou Keita'yı. Biraz ona geç şans verdim ama çok da zaten kendini şey bir destek veremedi yani bize gol asist olarak. Satmayı düşünüyorum. Kaan Akyaz'ı satmış bile olabilirim. Yusuf Erdoğan görüşmeler sürüyor öyle diyeyim. Yusuf Sarı bizde daha kalacak zaten, daha yeni geldi. Sağ açık olarak arada bir e, diziliş falan değiştirirsem ya da sağ kanat olarak kullanabilirim. Umut Nayır'ı göndermeyi düşünüyorum. Poyraz e, hem baktığınız gibi yani görüyorsunuz yirmi yaşında genç hem de pivot santrafor yedek olarak kalabilir. Abdurrahman Üresin'i de göndermeyi düşünüyorum. Hatta belki de gönderdim. Masadayız yani. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Transfer önerilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.